Çekin elinizi kapıdan. Çekin elinizi kapımdan. Tanrı doluyor içime. Tanrı doluyor içime. Tanrı doluyor içime. Tanrı'nın lanetlileri. Tanrı doluyor içime. Mor bir ışık gibi. Ve hepinize defolun diyor. Defolun bu kadının evinden. Tanrı doluyor içime. Tanrı'nın lanetlileri. Artık korkum mu var sizden? Kimi çıkarırsanız karşıma, Zehra aç şu kapıyı diye. Kanun, hükümet, ermiş, peygamber adına dinlemem. Kovarım hepsini. Tanrı doluyor içime, Tanrı'nın inançsızları. Ve yapacağım şeyi söylüyor bana. Vakit vakit benden kopan ve yalnızlığım göz görmez doruklarında uluyan ateş hayvanlarım suya indi. Bütün hastalığım dindi. Görmüyor musunuz Tanrı'nın körleri tepeden ayağa ışık kesildiğimi? İşitmiyor musunuz Karacaören sağırları sesimi? Tanrı doluyor. Tanrı doluyor içime. Bir giz açıklanır gibi. Tanrı yüreğime buyruk. Tanrı koluma buyruk şimdi. Tanrı elime buyruk. Bu kavradığım bahtımın anahtarı değil mi? Tanrı doluyor. Tanrı doluyor içime ve yapacağım işe götürüyor beni.